Selamünaleyküm sevgili Alp Yapı Emlak takipçilerimiz. Bugün Balıkesir Gönen Körpeağaç mahallemizdeyiz. Körpeağaç mahallemiz Gönen şehir merkezine on dokuz kilometre mesafe ve üç bin metrekare içerisinde yüz adet ceviz ağacı bulunan tapuda bağ şeklinde geçmekte. Evet, yerimiz dikdörtgen şeklinde ve kadastral yolumuz hemen görmüş olduğunuz gibi geldiğimiz yol üzerinde, hemen zaten köyümüzde beş yüz altı yüz metre mesafe. Konum olarak gerçekten güzel bir konumda. Ee, zaten Gönen Bandırma ana asfaltından geldiğimizde Bostancı'dan sonra gelen köyümüz. Hemen Körpeağaç köyümüzden devam ettiğimizde Çanakkale, Biga, Bandırma otoyoluna çıkan yolumuz mevcut. Evet, ağaçlarımız yüz adet ve tam bilgim olmamasına rağmen iki veya üç yıllık ve bakımları gayet yapılmış. Hemen diğer tarafa da şu şekilde soğan ekilmiş. Evet değerli takipçilerim, üç bin metrekare ve içerisinde yüz adet cevizimiz, cevizimiz mevcut. Gönen şehir merkezine on dokuz kilometre dedik. Toprak her zaman kazandırır diyoruz. Toprağa yatırım yapmak gayet mantıklı ve akıllıca. Her şey gönlünüzce olsun. Alp Yapı Emlak olarak bizleri takipte kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet.